Merhaba, nasılsınız Özlem Hanım?
Merhabalar. Çok teşekkür ederim. Ya bizi papağanımla yakaladınız. Müge arkadaşım, onun papağanı Koko.
Çok
Dişi bir papağan.
Neden şu anda
As
Gezmeye mi çıkarttınız?
Nişantaşı'nda?
gezmeye çıkarttık. Aslında ben medikal işlemlerim vardı. Yüzümle ilgili uygulanması gereken ufak tefek şeyler. Doktorum da burada. Doktor Ozan Özcan'a yaptırıyorum bütün medikal işlemlerimi. Şimdi ondan çıktık. Biraz da yüzüm hani böyle kızarık mızarık iğneli olabilir. Kimse olmuyor mu?
Çok belli olmuyor aslında.
Her zamanki gibi çok mu güzelim?
Yok ama.
Evet maşallah.
Her zaman gibi çok güzel.
Evet, ve papağanı öğrenebilir miyiz? Neden burada yani? Sizin yani
Papağanımız bizimle geziyor hep.
Evet.
Biz böyle üçlü
neden yani?
Yalnız
geziyoruz.
O da mı bir yere uğradı?
Yalnız kalamıyor.
yalnız kalamıyor.
<laughs> Aynen.
Tabii tabii hep bizimle. Arabada bizimle, işte şeyde ofiste bizimle.
En sevdiği sözler var mı? Birkaç tane söylesene.
Evet, güzel kızım. Ama söylemez şu anda.
Güzel kızım, güzel kızım.
<laughs> He? Bak abiler.
Şu an biraz
Çok dilli, çok konuşkan.
Vereyim mi?
Ha, çıkar sen nasıl?
Ha, kaçmazsa sıkıntı yok.
Ver elini.
Yok kaçmaz.
Bir dakika, bir dakika.
Ben tutayım mı?
Abilere konuş.
aa, vallahi herkes şimdi
Ha. Güzel kızım. Güzel kızım.
evet.
Ya kızdı mı şimdi?
Çok kalabalık ya ondan.
Kalabalık dikkatine.
Değil şu anda biraz, değil mi?
Böyle hep gezdiriyor musunuz yanınızda, hep dışarıda mı?
Hep yanında.
Hep dışarı.
Biraz böyle şimdi rahatladı hayvancağız.
Evet evet, onun için kızıyor zaten kutuda diye.
<laughs>
Evet.
Siz neler yapıyorsunuz efendim?
İyiyim. Ben yeni bir iş görüşmem olacak bu hafta inşallah.
Gel bakalım hadi. İçeri içeri gir. Heh.
Güzel haberlerle tekrar bu sezon ekranlarda olacağım. İnşallah bakalım.
Biraz belli mi proje, yani isim verebiliyor musunuz?
Şimdi söylemeyeyim çünkü olmadan zaten uğur kaçıyor. Zaten herkesin gözü var üstümüzde.
Evet.
Nazar değiyor, söylemem hayatta. Olsun ondan sonra.
Olduktan sonra.
Maşallah.
Şimdi bir işlem yaptırdınız galiba, değil mi? Ne yaptırdınız mesela, onu söyleyebilir misiniz bize?
Evet. Çok az, çok az botoks yaptırdım. Bir de mezoterapi yaptırdım. Mezoterapi cildi kendiliğinden toparlayan iğneli bir işlem. Vitamin de verildi. Ben zaten oyuncu olduğum için de küçük küçük dozlarda böyle moral gelsin, biraz cildimiz yenilensin diye öyle.
Gençleşmek için mi böyle bir şey yok?
Gençleşmek hiç niyetinde değilim. Ben sağlıklı olmak istiyorum.
Hı hı.
Gençlik, yani hala genciz.
Genç görünüm.
Biz kadınlar hiçbir zaman yaşlanmaz.
Zaten gel.
Evet.
Yani pardon, hiç yakıştıramadım. Sana bu soruyu
Bazen estetiklerde de facialar oluyor ama siz hiç bozulmuyorsunuz.
<laughs> Yok. Yani gör...
Estetiklerde hani amacına ulaşmıyor ama size ufak dokunuşlar yetiyor herhalde.
kadınlar için. Tabii kimse söylemiyor. Bak biz söylüyoruz. Dürüst davranıyoruz yine.
Çok eleştiriliyor estetik yapanlar.
Değil mi? Değil mi?
Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Ama olsun, herkese lazım yani.
O zaman Onun dışında nasıl görüyorsunuz? Yani siz Yeşilçam'dan günümüze gelen yani çok başarılı bir sanatçısınız. Şu andaki hani televizyon dünyasının ekranları, yıldızları genel olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Ya genel olarak hep aynı oyuncuları gördüğümüz bir sektördeyiz. Müthiş, yani çok güzel oyuncular, çok güzel yetişen gençler, çok güzel projeler var. Ben hepsini takdir ediyorum, seviyorum, zevkle izliyorum, beğeniyorum. Harikalar. Söyleyecek hiçbir şey yok. Bazıları birkaç tanesi belki içinden çok yetenekli olmayabilir. Ama genel anlamda böyle bir yetenek fışkırması var. O da hoşuma gidiyor benim.
Bak sizin onlarla setteki diyaloğunuz nasıl yani? Mesela onlar size ne soruyorlar? Deneyimlerinizden faydalanıyorlardır muhakkak.
Ya onlar her zaman saygı duyuyorlar. Ben öylelerine denk geldim, diğerlerini bilmiyorum ama ben genel olarak hepsinden saygı gördüğüm için. Yani saygı görmek karşı tarafla ilgili bir şey değildir, insanın kendisiyle.
Evet, siz her zaman projelerdesiniz yani. Ufak tefek ara verseniz bile her zaman ekranda oluyorsunuz. Bu da bir başarı sonuçta.
Evet, oluyor. Evet.
Hani ama bütün Yeşilçam oyuncuları bunu çok yapamıyorlar. Köşesine mi çekiliyorlar? Oynamak mı istemiyorlar yoksa maddi olarak kazanç görmedikleri için mi yapmıyorlar? Bir sürü
Maddi olarak kazançlı bir iş ama belki köşelerine çekilmek istiyorlar. Belki yani onların da kendilerine kurdukları bir hayat, aile falan filan. Belki çalışmak istemiyorlar. Bir de bence yeni yeni bu sektörde oluşan şeyde Yeşilçam oyuncularına pek fazla ehemmiyet verilmiyor, önem verilmiyor. Çok çabuk böyle bir geçiş oldu. İvmelenerek farklı farklı oyuncular yetişti. Çok eskilere prim vermiyorlar, bilmiyorum.
Bu daha çok yapımcılardan kaynaklanan bir durum mu yoksa?
Bir öyle seçiyorlar galiba, öyle olsun istiyorlar. Onlara da saygı duyuyorum. Herkesin.
sizce ne olması lazım? Yani ortası mı bulunması lazım? Onlarla böyle bir karma mı olması lazım? Nasıl olur?
Onların da biraz uğraşması gerek. Öyle armut piş ağzıma düşle olmaz bu işler. Onların da kendisini belki hatırlatması gerek. Karşılıklı bir alışveriş işi bu iş, her şeyde olduğu gibi.
Son olarak fazla tutmayacağız efendim sizi. Yani konuşsak sabaha kadar çünkü bütün kariyeriniz boyunca.
Evet.
Ahu Hanım'ı kaybettik, Ahu Tuğba'yı.
Evet. Evet.
Neler anlatmak istersiniz? Dostunuz, arkadaşınız var mıydı?
Çok eski tanıyorum tabii. Çok üzücü. Yani çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Birer birer işte yok oluyorlar. Allah'ın takdiri diye.
Bir projede oldunuz mu? Yani beraber çalışmış.
Yok, onunla biz hiçbir projede olmamıştık.
Şey diyeceğim, kızı da annem tedavi olmak istemedi diye bir açıklama yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani o da acaba bu ilgisizlikten üzülüp hani böyle köşesinde kalmaktan hani mutsuz olmuş mudur? Böyle bir duygu var mıdır oyunculukta? En azından onun etkisi olmuş mudur?
Ben hiç zannetmiyorum yani. İyi şartlarda yaşadığını duyuyorduk. Ama içi seni dışı beni yakar. O kadarını bilemem. Öyle bir samimiyetim yok benim. O yüzden bilemeyeceğim.
Anladım.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
ediyorum. Çok öpüyorum. Saç baş çok dağınık oldu yine ama ne yapayım ya.
Yo, güzel güzel.